Evet, Özbekistan'da e, bugün e, Adalet Bakan Yardımcısı Hasan Yılmaz temaslarda bulunuyor. Aslında e, Cumhurbaşkanı'nın toplantısına ilişkin bir yayın yapmamız e, bekleniyordu. Fakat e, bu temaslar e, şu an için daha önemli olduğu için e, bunu hazırladık. Hasan Yılmaz e, Bey bugün Özbekistan Başsavcılığında ve e, diğer devlet kurumlarında top, e, toplantıda ve görüşmede bulunacak. Hasan Bey, e, yayınımıza hoş geldiniz, Özbekistan'a hoş geldiniz. E, bu temaslar e, öncelikle ne içeriyor ve bu temaslardan ne gibi sonuçlar bekleyebiliriz?
Bildiğimiz üzere Özbekistan Cumhuriyeti büyük değişim ve dönüşüm içerisinde. Sayın Cumhurbaşkanımız Orta Asya ülkelerinde olduğu gibi Özbekistan ilişkilerine de çok çok önem vermekte. Son altı ay içerisinde iki kere ziyareti bunun göstergesi. Hatta devam eden süreçte yine ziyaretlerine devam edecek. Bu kapsamda ülkelerimiz arasında tarihi, kültürel ve sosyal bağlarımız ile olan ilişkilerimizin adli alanda da nasıl geliştirebiliriz şeklinde bir düşünceyle, yaklaşımla buraya geldik. Bakanlığımızın geliştirdiği Türk Yargı Eğitim Ağı projesi kapsamında ya, e, Türk, Türkiye Cumhuriyetler arasında ortak bir yargı ağı kurulması faaliyetleri yapmak amacındaydık. Bu kapsamda bugün Türk e, Adalet Akademisi, Türkiye Cumhuriyeti Adalet Akademisi ile Özbekistan Cumhuriyet Başsavcılığı, Yar, Başsavcılık Eğitim Akademisi arasında mutabakat zaptı imzalamak amacındayız. Bu mutabakat zaptı ile Türkiye Cumhuriyeti Adalet Akademisi ile Özbekistan Cumhuriyeti Başsavcılığı Adalet Akademisi'ndeki savcı ve e, savcı adaylarının eğitimi hususunda işbirliğini amaçlıyoruz. Bu projeye başından itibaren Adalet Bakanımız Sayın Bekir Bozdağ çok çok büyük önem verdi. Israrla bize Orta Asya'da, e, Türkiye Cumhuriyetlerde projeler bulunmamızı, üretmemizi, işbirliği geliştirmemizi şeklinde tavsiyeleri ve telkinleri oldu. Hatta bunu bizden bizzat doğrudan istedi. İlişkilerimiz doğru ve güzel bir yolda. Bir, bir malum olduğu üzere bin dokuz yüz doksan bir yılında Özbekistan Cumhuriyeti bağımsızlığına kavuştuğu zaman ilk tanıyan ülke Türk Cumhuriyeti olmuştu. Bunun bir farkındalar. Yaptığımız ziyaretler sürecinde çok çok büyük bir teveccühle karşılaştık. Özellikle Cumhurbaşkanımıza ve Adalet Bakanımıza çok çok büyük teveccühler oldu. Her ortamda sunumlarda Cumhurbaşkanımızın ilgisi ve alakasından e, bahsettiler. Biz de bu sebeple üzerimize düşen görevi alarak Türkiye Cumhuriyetler, Özbekistan Cumhuriyeti ve diğer Türk Cumhuriyetleriyle yargı alanında yargı birliğinin sağlanması, daha doğrusu yargı eğitim birliğinin sağlanması hususunda faaliyetlerde bulunmaya başladık. Yüksek bir katılım heyetiyle geldik. Bakanlığımızın değerli bürokratları, Türkiye Adalet Akademisi'nin Akademisi'nin yöneticileriyle birlikte geldik. Mutabakat zaptını inceledik. İnşallah bundan sonra ilişkilerimiz çok daha iyi bir noktaya varacak. Karşılıklı ziyaretlerimiz olacak.
Muhtemelen e, Kasım ayı veya daha sonrasında gerçekleşecek Türk Devletler Teşkilatı Zirvesi'nde Adalet Bakanlarımızın da katılımıyla yargı eğitim ağı konusunda e, somut girişimlere ve başlangıçlar olacaktır.
Bu ziyaret kapsamında yine e, Hakimler Yüksek Okulu'nda da bir görüşmeniz olacak. Bundan sonra e, Adalet Bakanlığı Yardımcısıyla da bir görüşmeniz bekleniyor. E, bu görüşmelerin gündeminde ne gibi başka meseleler var?
Ya bugün gündemde malum bütün dış ilişkilerde olduğu gibi iade meseleleri, suçların iadesi meselesi önemli bir sorun. Yine e, yargılama süreçleriyle ilgili e, talimat yazılması, istinabe evrakları, bunlarla ilgili üzerinde çalışıyoruz. Tabii ki gelişen teknoloji e, sayesinde eğitimlerin bir kaynaktan değil birden kaynaktan e, faydalanmak gerekiyor. Yani dijital dünyanın getirdiği yeniliklerle e, Cumhuriyet savcılarımız ülkemizde bu yönde çok çok önemli bir mesafe aldılar. Bu birikimlerimizi kardeş, dost Özbekistan Devleti ile paylaşmak istiyoruz. Bu konuda da demin de belirttiğim ki Başsavcı, Özbekistan Başsavcısı nezdinde ve diğer akademi nezdinde ve diğer devlet kurumları nezdinde gayet olumlu karşılandık ve istek ve taleplerini bize bildirdiler. İlişkilerimizin ilerleyen süreçlerde çok çok iyi bir yere geleceğini düşünüyoruz. Bu devam eden süreçte hatta tüm Türkiye Cumhuriyetlerle birlikte ortak bir yargı lügatı şeklinde bir e, projemiz bulunmakta. İlerleyen süreçte biz gayret elimizden göstereceğiz. Başarılı olmasını diyorum inşallah.
Çok teşekkür ederiz. E, ziyaretinizde de başarılar dileriz. E, evet, Özbekistan'da e, Adalet Bakan Yardımcısı Hasan Yılmaz temaslarda bulunuyor ve bu temasların detaylarını konuşmak üzere canlı yayın yaptık. Sözü tekrar size bırakıyoruz.
Çok kıymetli bu ziyaretler iki ülke arasındaki işbirliğini, dayanışmayı, kardeşliği pekiştirmek, bilgi alışverişini ilerletmek açısından ama turizm meselesi de önemli. Yarın seninle muhakkak bu konuyu konuşalım. Türkiye'de de çok sayıda vatandaşımız Semerkant'ı, Buhara'yı görmek, Özbekistan'ın güzelliklerini yaşamak istiyordur eminim. Turizm konusunda hangi adımlar atılıyor onları da konuşalım seninle muhakkak.